1 metre 100 santime eşittir. İstanbul'da bulunan Miniatürk'te Türkiye ve Osmanlı coğrafyasından seçilen bazı mimari eserlerin boyutları gerçek boyutlarının 1/25'ine eşit olacak olan minyatür modellerine yer verilmektedir. İstanbul'da bulunan Blue Mosque, Mavi Cami olarak da bilinen Sultanahmet Camii'nin ana kubbe çapının gerçek uzunluğu 23,5 metre olduğuna göre Miniatürk'teki modelinin çapı kaç santimetre olarak verilmiştir? Hadi yapalım arkadaşlar. Çok kolay bir soru yalnız, buna ben şaşırdım şu an bu soruya. Şimdi 23,5'u bakın. 23,5'u şununla çarpacağız. Bu kadar. Soru bu kadar arkadaşlar. Şimdi 25'te 1'i dediği bakın 1 bölü 25'i ben 4 ile genişleterek 4 kere 1 4 bölü 100 olarak yazıyorum. Yani bunu 4 ile çarpıp 100'e böleceğim şeklinde. Hadi bakalım. 4 ile bir çarpalım. 4 kere 5 20'nin 0'ı elde var 2. 4 kere 3 12, 2 de elde 14'ün 4'ü elde var 1. 4 kere 2 8, 1 de elde 9. 940 oldu. Bir tane virgül şurada gördüğünüz gibi kaydırıyorum. Yani 94. Cevap 94 ya, bu kadar arkadaşlar. Şaşırdım yani, çok kolay bir soruymuş Ceyhan.